Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe şeklinde efendim başlık. Aile Bakanlığı iki günlük toplantı için kademe üç nokta iki milyon lira vermiş. İki günlük toplantı için. Efendim Kadın ve Demokrasi Vakfı'nın bakanlık destekli toplantısı sekiz ila dokuz Kasım'da yapıldı. Bu harcama EKA platformunda ortaya çıktı. İktidara yakın Kadın Derneği'ne para doğal afet denilerek acil koduyla aktarılmış. O da beş yıldızlı otelde konaklamalı etkinlik yapmış.
Şimdi ee, tabii ben özellikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin,
Evet.
bizi yönetenlerin böyle vakıflar, vakıflara, derneklere kendine yakın bulduğu sivil toplum kuruluşlarına
Evet.
e, para aktarılmasına, bunlara finansal destek sağlanmasına karşıyım.
Evet.
Tamam mı? Adı sivil toplum kuruluşu bu. Öyle mi?
Evet.
Sivil toplum kuruluşuysa bu, buna üye olanlar, buna destek veren sivil toplum kuruluşuna üye olur, oradan destek alır.
Evet.
Devletin bunları desteklemesi doğru değil. E bunu destekliyorsun. O zaman Hayvanseverler Derneği'ne de, de bağışta bulun. Bir sürü hayvan sokaklarda ölüyor açlıktan.
Doğru.
Kış geldi, barınağı yok. He? Bak bir sürü çocuk zor şartlarda baraka demeye bin şahit lazım, ev demeye bin şahit lazım. Köpeğe koysan durma, durmayacak yerde yaşamaya mahkum edilmiş.
Durmaz.
He? Beş tane can orada gitti. E ona destek ol. Bunlara niye destek oluyorsun? Ben onlara karşıyım bak. Devletin, vatanın, milletin, Ali Osmaniye'nin parasını çarçur edenler, tamam mı? İyi şeyler yapmıyorlar bak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bunlardan haberi vardır, yoktur bilmiyorum.
Evet, evet.
Ama e, dün akşam bir şey izledim. Orada diyor ki e, kesinlikle diyor
Evet.
cehennem, cehennemden çıkamayacak diyor. Üç kişi var diyor.
Kimdir bu üç kişi?
Üçüncüsü çok enteresandı.
Öyle mi?
O beynime yerleştirdim onu. Diyor ki devletin malını, milletin malını korumayıp,
Evet. Evet.
tamam mı? Lüzumsuz işlerde kullanan ve idaredeki insanlarla zulmeden diyor, liderler, padişahlar, tamam mı?
Kimse, toplumun başında kimse, onlar diyor cehennemden çıkamaz diyor. Asla çıkamaz diyor.
Güzel.
Anlatabildim mi?
Öyle düşünüyorlarsa öyle olsunlar yani.
Şimdi ben e, öyle kadem gibi, bir de en son şey vardı, e, geçtiğimiz günlerde okumuştun, hatırlıyor musun bilmiyorum ama
Evet. Hangisi, hangi haber?
bazı vakıf ve derneklere kaynakların aktarıldığını, belediyeler tarafından aktarıldığını falan okumuştum.
Evet. Evet, evet. Evet, doğru.
Ben onlara karşıyım kardeşim.
Karşısınız.
Bu ülkede bir sürü masum çocuk var. Tamam mı? Bir sürü okul var. İhtiyaçları olan. Onlara harcanması lazım.
Çok haklısınız Kerim Bey.
Yani devletin, devletin mesela Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi, tamam mı?
Evet. Evet.
E diyorsunuz ki ya her şey eğitimden geçer diyorsunuz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesine bakıyorsunuz abi.
Evet.
Ya en az iki kat olması lazım. Ya okullar, devlet okulları. Ya velilerden artık para dilenir hale geldi ya ablacığım ya.
Değil mi?
Okul Aile Birliği başkanları artık ailelerden parayı toplamıyor. Toplayamıyor.
Evet, evet Kerim Bey.
Zor şartlarda yaşıyor insanlar. Artık etrafındaki iş adamlarına geliyor, onlardan yardım istiyor. Geçen geldi bir okul aile birliği başkanı bana. Hatırlamıyor musun?
Evet, evet geldi bizim.
Okulumuza yardım et diye.
Hanımefendiler geldiler, evet.
E düşünebiliyor musun yani? E Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesini artırman lazım kardeşim. Hani her şeyin başı eğitimdi ya. Öyle değil mi?
Yani öncelik eğitimin olması gerekiyor. Bir de bu hastaneler işte böyle e, barakalarda, baraka bile diyebileceğimiz e, dört duvar arası diyelim, dört çatı yani tahtadan yapılmış, çakılmış işte bir kapı diye bir girişi olan bir yer. Baraka da diyemiyorum. Öncelik oralara verilmesi lazım.